MediaMarkt YouTube kanalından herkese merhabalar. Volkan Valla ben bugün sizinle çok güzel bir telefon incelemesi yapacağız. TECNO Spark on Pro'nun incelemesi yapacağız. Çok güzel diyorum. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi fiyatı. Mutlaka fiyatları arkadaşlar mediamarkt nokta com nokta tr'ye girerek arkadaşlar fiyatları kontrol edebilirsiniz. MediaMarkt mağazalarına gelerek buradan fiyatlara ulaşabilirsiniz. Ürünleri burada deneyimleme imkanına sahipsiniz. Şimdi bu tarafı geçtikten sonra hatta şununla ilgili de bugün buraya geldik madem biraz şundan bahsedelim. Valla buraya geldim, bakın şu anda hatta bakıyorum mesela otuz bir Ağustos'a kadar arkadaşlar kasalarda, madem buraya kadar geldik bunlardan da bahsedelim. Bakın burada stokları eritiyoruz kampanyaları var. Baktığınız zaman farklı farklı kampanyalar farklı farklı kasalarda. Eğer siz de şu aralar bir bilgisayar almak istiyorsanız, bir kasa almak istiyorsanız kendinize mutlaka bu kampanyalar arkadaşlar buraya gelip değerlendirmenizi istiyorum. <laughs> Reklamları geçti devam edebiliriz inceleme diyorum. Bir geldim arkadaşlar, şu an stokları eritiyoruz, depoları boşaltıyoruz kampanyaları var. Mutlaka mutlaka MediaMarkt mağazalarına ya da mediamarkt nokta com nokta tr'ye arkadaşlar girerek bunları kontrol etme imkanına sahipsiniz. Biz şimdi konumuza geçelim. TECNO Spark on Pro'dan bahsetmek istiyorum. Aslında TECNO markasına baktığımız zaman gerçekten yani, yani Türkiye'de çok doğru adımlar atan firmaların bence başına geliyor diyebilirim. Ben biraz böyle Tecno'ya baktığım zaman sanki Xiaomi'nin ilk zamanlarını açıkçası görüyor diyebilirim. Çünkü çok agresif ürünler, çok agresif fiyatlar, çok güzel işlemcilerle beraber insanların karşısına çıkıyor ve gençler de bu noktada bu telefonlara yoğun bir ilgi göstermeye başladılar. Şu an sokakta da bunu çok net bir şekilde görebiliyorum. TECNO Spark on Pro'ya baktığımız zaman da gerçekten de fiyat anlamında oldukça başarılı bir ürün. Çünkü bu telefonda iki yüz elli altı gigabayt hafıza var. Yani bu telefonun fiyatını değerlendirirken bu telefonda iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt da RAM olduğunun altını çizelim. sekiz gigabayt RAM var. Bununla beraber sekiz artı sekiz sanal bellekle beraber arkadaşlar bu telefonların bellekleri on altı gigabayt takmış gibi hareket edebiliyor. Bu telefonu mutlaka değerlendirirken iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt RAM gücü olduğunu da sakın ama sakın unutmayın. Şimdi fiyat performans ürünü dedik ama aklınıza yani böyle işte ya ucuz ama işte ya çok bir şey yapamazsın gibi bir şey gelmesin. Tek kemeli muhteşem fotoğraflara imza atabiliyorsunuz. Bunları zaten sizlerle paylaşacağım. Ekran tarafında bence yeni nesil bir I P S tabanlı L C D ekran var. Bundan da bahsedeceğim. Pil tarafında oldukça başarılı. Android on üç ile beraber kutudan çıkması da bence yine bu telefonun artılarından bir tanesi. Hadi gelin telefon teknik özelliklerine yakından bakalım. Telefonumuzda altı nokta sekiz inç boyutunda bir ekranımız var. iki bin dört yüz altmış piksele bin seksen piksel çözünürlüğe sahip bir Full H D Plus ekran ve üç yüz doksan altı P P I'de yoğunlukla beraber karşımıza çıkıyor. Telefonda yüzde seksen beş nokta birlikte ekran kasa oranı var. Bununla beraber bu telefonun arkadaşlar doksan hertz ekran tarama hızı var ve I P S tabanlı bir L C D ekran söylediğim gibi ama yeni nesil bir I P S tabanlı L C D ekran. Bu noktada gerçekten de ekranın çok başarılı olduğunu söylemek lazım. Yani bu telefonu bir yere koysanız inanın AMOLED ekranlarla ayıramazsınız. Çünkü yeni nesil I P S tabanlı L C D ekranın özellikle siyah verme konusunda çok ama çok başarılı olduğunu görebiliyoruz. Zaten bunları sizlerle paylaşıyorum. Telefonun bence ekran performansı yine kendi fiyat segmentinin çok ötesinde diye söyleyebiliriz. Şimdi telefonumuzu biraz da yonga setinden bahsedeyim. Çünkü ya özellikle bu telefonu alacak genç insanların oyun tarafında nasıl bir performansa imza attığını bu telefonu görmek isteyeceklerini düşünüyorum.
Bundan dolayı hem oyun içindeki arkadaşlar grafik ayarlarını hem de oyunun genel performansını sizlerle paylaşmak istiyorum. Telefonumuzda söylediğim gibi yabancı olmadığımız bir Yonga seti var. MediaTek'in Helio G seksen sekiz Yonga seti var. on iki nanometre üretim sürecine sahip bir Yonga seti ve bununla beraber baktığımızda çekirdek tarafına baktığımızda ise iki adet iki gigahertz'te çalışan Cortex A yetmiş beş ve altı adet de bir nokta sekiz gigahertz'te çalışan Cortex A elli beş çekirdekten oluşuyor. Mali'nin G elli iki çift çekirdekli bir G P U'su arkadaşlar bu telefonda güç veren teknik özelliklerden bir tanesi. Bununla beraber dediğim gibi kullandığımız telefonda iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt da RAM var. Telefonumuzda Android on üç ve HiOS on iki nokta altı güncellemesi var. Yani Çin'den okuduğum kaynakların bana verdiği bilgiye göre bu telefonda arkadaşlar Android on dört güncellemesini de bu telefon alacak. Bunun da altını çizelim. Oyun tarafında zaten şu anda gördüğünüz üzere bana sorarsanız kendi fiyat segmentinin ötesinde bir oyun performansı imza atılıyor diyebilirim. Bu telefonu alacak olan genç kardeşlerimizin oyun tarafında da sorun yaşamayacaklarını bu noktada kendiniz de net bir şekilde görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Tecno'nun kullanmış olduğu MediaTek Helio G seksen sekiz Yonga seti oyun tarafında da tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak diye düşünüyorum. Şimdi TECNO Spark on Pro'da açıkçası bugüne kadar yani neredeyse orta segmentte hiç görmedim bir özellik var. F bir nokta altı diyafram değerine sahip bir elli megapiksel kamera sensörü var. E tabi bu da yani gece performans tarafında bir nokta altı diyafram değerinden olduğundan dolayı oldukça başarılı işlere imza atılması sağlanıyor. Zaten gece açıkçası moduyla beraber de yani bu telefonda arkadaşlar şunu çok net söyleyeyim, hiç beklemediğiniz bir gece performansına sahip olabiliyorsunuz. Bu fiyat segmentinde gerçekten de görmediğimiz bir gece performansı diyebilirim. Ben özellikle yani Tecno'nun yapmış olduğu bu hamleyi çok beğendim. Yani f bir nokta altı diyafram değeri orta segmente, bu fiyat segmentindeki bir telefonda işi kesinlikle başka bir noktaya getirmiş. Ve genel fotoğraf performansına baktığımız zaman da gerçekten de çok başarılı bir işe imza atıldığını görüyoruz. Telefonun arka tarafında kamera yapısına baktığımız zaman çok da yabancısı olmadığımız bir açıkçası telefon aklımıza geliyor. Takdir edersiniz ki telefonun biraz iPhone'lara benzediğini söylemek herhalde bu noktada yanlış bir şey olmayacaktır. Bu arada madem tasarımdan bahsettik, yani gerçekten de iPhone'a arka taraftan oldukça benziyor. Yan tarafa baktığımız zaman açıkçası yan tarafların da benzediğini rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Aynen iPhone gibi kübik bir tasarım arkadaşlar burada bizlere sunuluyor. Baktığımız zaman telefon hem arka taraftan hem de yan taraflardan arkadaşlar iPhone'lara çok fazla benzediğini söyleyebilirim. Genellikle telefon incelemelerinde böyle çok atladığımız şeylerden bir tanesi şu: Bluetooth beş nokta üç var mesela bu telefonda. Ben açıkçası buna da şaşırdım. Çünkü son nesil sertifikaya sahip bir Bluetooth sertifikası var arkadaşlar telefonda ve baktığınız zaman bu çok ama çok önemli. Çünkü eğer kullandığınız kulaklık da Bluetooth beş nokta üç desteğine sahipse gecikme süreleri tarafında tek kemeli inanılmaz bir işe imza atıyor. Bununla beraber enerji verimliliği konusunda arkadaşlar bu telefon diğer telefonlara göre Bluetooth beş nokta üç desteği sayesinde çok daha iyi bir işe imza atıyor. Özellikle Bluetooth kulak kullananların bu özelliği önemseyeceğini düşünüyorum. Telefonumuzun ön tarafında ise otuz iki megapiksel f iki nokta beş diyafram değerine sahip bir kamera var. Baktığınız zaman selfie tarafında da bu telefonun yine kendi fiyat segmentini düşündüğümüzde çok daha iyi bir işe imza attığını söyleyebilirim. Bu fiyat segmentinde açıkçası bundan daha kötü selfie kamerasına sahip telefonlar görmüştüm ama Dediğim gibi en başta söylediğim gibi TECNO çok doğru bir stratejiyle hareket ediyor. Özellikle gençlerin selfie tarafına ne kadar düşkün olduklarını bildiğinden dolayı burada selfie kamerası tarafında da çok iyi bir işe imza atmış ve otuz iki megapiksel yeni nesil arkadaşlar bir sensör kullanıyor. TECNO Spark on Pro ile ilgili şunu söyleyebilirim. Kamera tarafında gerçekten yani hem ön kamera hem arka kameralar tarafında kendi fiyat segmentinin ötesinde bir işe imza atıyor. Bu telefonu alacak olan genç kardeşlerimizin de bu tarafta kesinlikle ama kesinlikle çok memnun kalacaklarının altını çizebiliriz. Zaten tüm bunları da detaylı bir şekilde sizlerle şu anda paylaşıyorum. Tabii ki her zaman olduğu gibi takdir sizlerin. Şimdi gelelim pil tarafına. Bu telefonda beş bin miliamper pil gücü var. Bununla beraber de on sekiz watt'ta şarj desteğine sahip arkadaşlar. Bir şarj aleti kutu içinden bizlere sunuluyor. Şimdi diyeceksiniz ki beş bin miliamper on sekiz watt abi nasıl şarj oluyor diyeceksiniz. Hemen biraz bundan bahsedelim. Saat gece yirmi üç itibariyle bu telefonda yüzde yedi pil vardı. Orijinal şarj aleti ve şarj kablosuyla beraber bu telefonu şarja taktım. Saat gece birde yüzde doksan yedi şarj oldu. Yani iki saat boyunca yüzde doksan civarlarına şarj olabiliyor. Bu noktada belki çok hızlı değil ama telefonun genel kullanım performansı oldukça başarılı. Bu telefonu kesinlikle bir gün içinde çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Pil tarafında kesinlikle sorun yaşamayacağınızın altını çizelim. Açıkçası TECNO markası ülkemizde büyümeye ve gelişmeye devam ediyor. Bununla beraber biliyorsunuz TECNO markası Kenan Doğulu ile beraber de reklamlar yaptı. Ve bu da markanın Türkiye'ye ne kadar önem verdiğinin bir göstergesi. TECNO markasının Türkiye'de üretimi olduğunu da altını çizmek lazım. Birçok insan bunları bilmiyor. TECNO markasını genellikle orta segment telefonlarla tanıdık ama orta üst segment ki geçtiğimiz dönemde incelemiştik Phantom X iki ve X iki Pro serisini incelemiştik. Bununla beraber TECNO'nun arkadaşlar amiral gemisi seviyesindeki ürünleri de var, katlanabilir telefonları da var. Umarız o telefonları Türkiye pazarına görebiliriz. Çünkü marka çok agresif ve Türkiye pazarına çok önem veriyor. TECNO Spark on Pro'da bugün uygun fiyatlı diyebileceğimiz telefonlar arasındaki en iddialı telefonlardan bir tanesi. Benim telefonla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Eğer sorularınız olursa mutlaka yorumlarla paylaşın. Sorularınıza cevap vermeye çalışalım. Sizleri seviyoruz. MediaMarkt Zorlu Mağazası, herkese hoşçakalın. Bay bay.